Herkese merhaba ve Sims 4 oynayalım. Bölüm 9'a hoş geldiniz. Bu bölüme <laughs> neyle başladık? Zoe'nin yemeğini... Abi Zoe... Ah, ne oldu? Reach... Oh! Layla şu an level 10 oldu. Yani painting'i tamamıyla mastered. Bitirdi. Wow. Layla şu anda mükemmel bir şekilde resim yapabilecek duruma geldi. Wow. Keep up the good work Layla. Layla iş çıkardı. Bu arada bu bölümde... Bu arada... <laughs> Tamam, biraz garip oldu. Evi değiştirdim, evet. Söylemeyi yıllar sonra fark etsem bile evi değiştirdim çünkü evi sevmeyen çok kişi var. Yeni eve geç diyorsunuz da ben yeni ev yapacak durumda değilim yani, durumdayım da zamanı değil bence. Bir 20 bölüm falan sonra 3000 dolarımız olduğu zaman yaparım. 3000 değil tabii, 30.000 de neyse. Layla resim yapıyor sanırsam. Ne yapıyor? Sürrealizm painting yapıyor. Zoe'nin bebeğini bu bölümde <laughs> bekliyoruz inşallah. Güzel bir bebişimiz olur. Ayrıca yemek yiyorlar şu anda. Ayrıca Derek değil. Abi Derek'le şey hep karıştırıyorum saçından dolayı. Brandon aynen. Ama saçını da değiştirmek istemiyorum. Yakışıyor Brandon'a. Ne yapacaktım? <laughs> Brandon'ı çalıştıracağım. Burada yukarıyı da biraz düzenledim. Ayrıca farkındaysanız ev büyüdü biraz. Çünkü gerekiyordu bence açıkçası. Evin küçüklüğünden dolayı rahatsız oluyordum. O yüzden Brandon yukarı gidecek ve şurada biraz çalışacak. Evil workout. Ardından Zoe ne yapıyor? Zoe tuvalete gidiyor. Bu arada biriniz şey demişti. Hatta biriniz değil, çoğu kişi demişti. Bu tuvalet gerçekten büyük. Onun için bebek odasının <clears throat> bir kısmını buraya yerleştirirsek iyi olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında Derek şey yapmaya devam etsin. Şu uzay gemisi. Continue building.
Arvini. Bouchard Gamerish Brie.
Derek'in omuzları kalp ben. Burada şey, uzay gemisini yaptıktan sonra muhtemelen içinde woohoo yapacağız. Öyle. <laughs> He's feeling fine. Aa, elektrik çarptı. Ya da patladı bir şey, bilmiyorum. Neyse, Brandon işi için gereken ne var? Henüz bir şey yok ama o şeyler gitsin. Ay bebiş! Hamile karın. Zoe'nin yapması gereken ne var? Mod 2 games. İki oyun modlayacak.
Gaga.
O zaman nerede yapıyorduk? Program, mod game.
Karu, Karu, Karu.
Şunu mu yapsak? Bunu Blick block yapalım aynen. Bu arada Layla mükemmel bir şaheser daha yapmış. Oo, havuç! Tanrım, havuç yani şaheser. Gerçekten mükemmel bir şaheser. <gasps> Havuç. Bu arada şey, Havuç deyince aklıma geldi. Bugün de havuç... Aa, yemek mi? Oo, level 6 oldu. Burada Layla gerçekten çok başarılı bir kadın ya. Her şey mükemmel bir şekilde oluyor. Ya ne kadar para verecek bize? 3690 simoleon mı? Şaka mı yapıyorsun sen? Bir havuça 3690 simoleon mı verilir? Aa, havuç da o, havuç yani, havuç. Havuç. Aa. Aa. <laughs> Havuca inanmıyorum. Gerçekten abartı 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 oldu. Neyse, Layla yemeğini yapmaya devam etsin. Biraz çıldırmış olabilirim. Kusura bakmayın kulaklıkla dinleyenler için. Arkada ne oluyor yanım? Oh. <laughs> Sakin ol Layla.
Ah.
Te.
Gudo.
Abi bildiğin şu an şey yapıyor. Uzak doğu sanatı. Burada oha.
Huzzah!
Yuh. Şaka mı o? Neyse, işi gelmeden yemeğini yapsan iyi olur. Çünkü geç kalmanı istemeyiz. <laughs> Burada hala biraz hastayım. O yüzden sesim garip geliyorsa kusura bakmayın. Başka. Zoe yaptı mı oyunu? Modladı mı? Henüz yapmadı, yapıyor. Aynen burada yapıyor. Brandon? Brandon'ın göbeği azalmış galiba biraz. Aynen. Daha iyi görüyorum onu.
Glar Bavna.
Happy. Because I'm... Hayır Layla, hayır, yemeğini yemedin. Yemeğini yemedin. Ama yarıda kaldı yemeğin. Kızım o işe aç gideceksin, sonra beynin almayacak.
Yabi.
Allah Allah. Neyse o zaman Derek ne halde? Ah! Yine patladı. Ben korktum yani, Sim korkmadı. İnşallah çabuk bitirir. Ha? Oo, level 2 olduk. He can build and upgrade faster. Ne yapabiliyoruz merak ettim. Level 2 olmuşuz roket biliminde. Yalnız çok kötü kokuyoruz. O yüzden şurada bir duş al. Thoughtful shower. Düşünceli bir duş alalım. Ardından ne yapalım? Meow, meow, yemek yiyelim. Bu ne? Chip and salsa? Harika. Soslu, acı soslu cips. Yani cips değil de patates gibi bir şey. Bu Meksika yemeği özel. Zaten Meksika yemekleri harika.
Chupa.
Brandon'ın telefonu çalıyor. Acaba kim arıyor? Drag Queen's calling to chat. Want to answer? Okay. Drag Queen kim? Tabi Brandon'ı ben sonradan aldığım için tanımadığım kişilerle konuşması gayet doğal.
Burba
Latasha'yı sevmiyorum. Aa, Latasha'yı ben de sevmiyorum.
Welm.
Brandon, ortak bir yanımız çıktı dostum. Sen ne cüretle bize geliyorsun? Ne cüret? Aa! Bu kadın sapığın teki. Yani Zoe'den bile daha sapık. Gözlere bakın. Bir dakika, galiba şu anda fark ettim, bu Sims 4'ün ilk yayınlandığı resimdeki kız. Hani böyle 3 tane sim vardı, sadece gözleri gözüküyordu. Galiba o.
Yoksa bana mı öyle geliyor? Hani var ya bir Got ailesi mi vardı bir tanesinde? Niye buraya gidiyorum bilmiyorum. Garip şeyler oluyor. Neyse. Aa, Zoe işe geç kaldı. Ay, ama bunu bitirsin öyle gitsin.
Kipluna.
Hadi çok az kaldı, yapabilirsin. Öyle işe git. Yap. Yaptı mı? Yap. Harika. Şimdi işe git. Bayağı geç kaldık. Yalnız ben hala şey anlamadım. Hamile niye işe gidiyor? Hamile kadın yani bayağı hamile. Sims 2'de ve 3'te böyle bir şey yoktu. Gidiyordu direkt. Aman neyse siz burada erkek erkeğe takılın işte.
Shibo.
Arkada da porsuk bu ne?
Senoy Hargreave. Oh. Samabe.
Wow. Sizin aranız nasıl? İyi iyi arkadaşsınız. Talk about dreams. Rüyalarınız hakkında konuşalım.
Shibes.
Bu arada mükemmel bir detay buldum, şu anda söyleyeceğim direkt.
Roleplay.
Şu an Derek cips yediği için ağzındaki o cipsin çatırdama sesi geliyor.
Saban. Larna.
Wow. Bu ayrıntıyı düşüneceklerini asla düşünmezdim.
Bolito. Oh. Hip.
Burada ses biraz fazla mı, konuşma sesleri? Beni duyabiliyor musunuz? Bunu biraz kıssam iyi olur. 70 değil de 70, 80 falan, 75 yapalım. Çünkü ölmek istemeyiz.
Chapin Durkeem. Finoy Cho. Banukadoi.
Derek de yemeğini yedikten sonra şu bilim, roket bilimi roketini yapmaya devam edebilir. Çünkü zaten 3 gün boyunca işi yokmuş. Yuh. 3 gün işsiz ne yapacak adam? Aa. Brandon'ın da işi yok. Brandon ne durumda? O da bari koşsun etrafta. Jogging yap. Push the limits aynen. Ya da ya da ya da ya da. Sen ne yapıyorsun? Chat with Derek. Aa ne güzel. O şey uzay üssünü yaparken, uzay gemisini yaparken. Uzay gemisi değil bu, roket. Neyse roketi yaparken Derek'le konuşabiliyor diyecektim ki takmadı bizi gitti. Neyse. Ah. 10 saniye içinde 3000 kelime. Neyse Brandon şunu ne istiyor? O spor izleyecek. Bari biraz spor izle. Ardından dışarıda. Aa, egzersiz yapamıyoruz. Bunu bilmiyordum. Neyse o zaman go jogging diyelim. Pardon. Burada şey birisi gözlük yakışıyor demişti Brandon'a. Yakışıyor mu acaba? Ama bu güneş gözlüğü. Hep gözlük takmasın bence. Yani böyle yakışıyor tamam da dışarı çıktığı için. Abi belinin kalınlığı beni öldürüyor Brandon. Niye öylesin yani, niye? Burada eve geri geldiğinde şey yemek ye. Hazır Layla bize mükemmel yemekler yapmışken. Ya bu yine aynı sapık çocuk. Bizim evimizde gerçekten sapıklar var. Yani hiç şey yapmayın, sapıklarla yaşıyoruz. Bu arada şu buzdolabının tam 2500 simoleon'u aldım. O yüzden iyi kaliteli yemekler yapmazsa gerçekten poposuna porsuklu popolar patlatacağım. Bir brinka atasözü falan. Hayır, saçmaladım. Ooh, nice. Burada hazır madem paramız varken şuradan da mükemmel bir şey koyabilirim diyeceğim de örtü, şey koyamıyoruz. Şundan dolayı galiba. Bir örtü. Örtü ne ya? Örtü diyorum ama oğlum gerçekten. Curtain. Adını bilmiyorum gerçekten. Şey galiba. Neydi ya? Ha, perde off. <laughs> Malladım bir ara. <coughs> Niye koyamıyoruz acaba? Why? Why am I one of those interesting people who's always got something to say? Neyse umurumda değil, olmuyor demek ki. Bu arada ben perdeler hareket etmiyor demiştim ya. Perdeleri çekemiyormuşuz. Meğerse perdelere havanın gelmesi animasyonuymuş o. Bakın perde böyle. Görüyor musunuz? Çok hafif bir şekilde sallanıyor. Rüzgardan dolayıymış. Yani buymuş. Bu mu? 2 santimetre oynaması mı yani? Bir perdeyi çekmek yerine oynamasını izleyeceğiz. Çok eğlenceli perde oynuyor. Yay. Tanrım perde. Neyse o zaman. Oo, roketimiz bayağı büyümüş. Derek ne halde? Derek iyi. O zaman Brandon yine spor yapsın. Çünkü gerçekten yapacak bir şey yok. Kızlar evde değilken sadece basit şeylerle uğraşıyoruz. Hello, can you stop drinking your orange juice and go upstairs and work out? Work out. Bazı İngilizce kelimeleri garip okuyorum. Mesela low, low. Yani L-O-W kelimesini love diye okuyorum. Love ne ya? Love saçmalık. Saçma yani. Sevmiyorum. İyi, Brandon çalışıyor. Yalnız Brandon daha kısa... Oh, level 3 tamam. Yani keşke daha kısa bir sürede böyle şey olsaydı. Fit olsaydı. Sims 3'te mesela böyle bir 2-3 saat boyunca treadmill'da koşuyorsunuz koşu bandında. Ha, bir anda fit oluyor işte, zayıflıyor falan. Ama burada değil. Sims 4 daha gerçekçi olmuş ha. Ha, anlıyorum seni. Kırmadan Derek. Level 3 olacağız. Galiba. Yep. He can now expand full fuel storage. Thanks. Thanks for watching. Thanks for rockets. O zaman şey. Şunu bırakalım. Ekstra benzin deposu yapabiliyormuşuz galiba. Ne, henüz yani tam bitirdikten sonra yapacağız galiba, bilmiyorum. Kim bu? Hello. Nobel mi? Adı ne? Öf, abi bir dur. Gerçekten Sims'te yürüyor olarak kaçırıyorum. Nicole. Nicole Scherzinger. Bu kim? Summer holiday, like. This is the summer holiday. Cool. Bu arada benim gerçekten 50 milyoncu kez söylesem bile ilgimi en çok çeken şey Sims 4'te çok fazla insan olması. Ve orada mantar mı var? Aa! Mantar! Derek koş! Ah, bir şey yap, bilmiyorum. Mantar! Mantar! Mantar ne ya? Mantar. Çok güzel. Mantara bayılırım. Zehirli olmadığı sürece. Derek bir gelsin. Gerçekten çünkü mantar çok önemli bir şey.
Oo, gardening skill kazandık. Aldık daha çok. Ne oldu? Oo, Layla terfi aldı. Level kaç bu arada Layla? Bu arada Derek sen şey devam et. Roketini yapmaya. Şuradan continue building. Layla ne yapıyor? Layla, Layla'nın uykusu var. Bu arada Brandon'la Layla'nın arasında hala yapmadım. Halen. Yani gerçekten bunun için tam bir porsukluk hissediyorum. O zaman şuradan biz bir uyumaması için Layla'ya güzel bir şey alalım. Sleep replacement. Biliyorum pahalı bir şey ve yani ne kadar gerekli de tartışılır ama içmem lazım. Drink. İçiyor muyuz? Heh, aynen uykumuz tamamıyla doldu. Artık Brandon'la aramız iyi olabilir. Çünkü aynı yatakta yatmıyorlar. Brandon'la aralarını iyi yapmamın isteği... <gasps> Ocağım bozulmuş! Zoe gelip tamir etsin. Çünkü Zoe'nin mükemmel repairing skill'leri var. Hamile kızımız erkek işleri yapıyor.
Bepete Felka. Senzu.
İnşallah elektrik çarpmaz.
Swarspa.
Galiba Sims 4'te elektrik çarpıp ölebiliyorsun. Henüz emin değilim öyle bir şey olup olmadığını ama. <coughs> Eğer öyleyse ölebilirim.
Toon Rebus.
Tamam harika, siz arkadaş mısınız acaba? Yoksa değil misiniz? Yoksa nesiniz? Friend, bir good friend, best friend falan olun da aynı şeyde yaşayın. Aynı yatakta yatın.
Fuba
Brighten day.
Yibs.
Funny.
Tribs.
Do an impression. Daha traitlerini bile bilmiyoruz. Nasıl bir kadın olduğunu bilmiyoruz. Çok ayıp. Yeni bir fikir paylaşalım. Bu arada Zoe şunu düzeltti.
Ooh,
Ocağımızı parçaladı. Hayır düzeltti.
Yumbala.
O yüzden buradan mükemmel şeyler çıktı.
Yimboshra.
Onlardan da toplayacak.
Chob.
Sonra bir vampirler hakkında bir şaka anlatalım. Gününe ya da kıyafetine iltifat edelim.
Nebzo. Yapla.
Ve
Sarf Samzo. Quink.
renk teorisi hakkında porsuklaşalım.
Quink.
Ardından Layla bize mükemmel bir yemek yapsın.
Bahana.
Cook gourmet meal? Wow. Aa, yeni şeyler gelmiş. Pasta primavera? Oh, italiano. Caprese salata? No. Butternut gnocchi? Gnocchi ya da gnocchi. Gnocchi yok gnocchi. Bilmiyorum, kızmayın. Chicken saltimbocca? Ay bu boklu bir şey yemem falan.
DZ Bobna.
O zaman serve dinner like oh. Oh. Butternut gnocchi'ne çok merak ettim. O yüzden şimdi onu hemen bulup geliyorum.
Snubara Wakumina.
Evet, aradım ve buldum. Meğerse şeymiş. Butternut böyle bir Amerika'da bulunan özel bir bitkinin yağıymış.
Ardoli Usanet.
Yağı yani. Butter oradan geliyor.
Snubara.
Tereyağı gibi bir şey.
Dubni.
Tereyağı değil.
Ninja.
Tereyağı olup olmadığına emin değilim. Bir yerde yanlış çeviri yapılmıştı galiba. Neyse işte özel bir yağ. Gnocchi ise gnocchi ya da bilmiyorum. Nasıl okuduğunu bilmiyorum, kızmayın. Makarna, bildiğiniz makarna ama farklı bir şekilde. Hani İtalyanlara özel. Italiano. O zaman yapsın bakalım buradan Layla. Butternut gnocchi. Merak ettim çünkü gerçekten ben de yemek yapma konusunda Şeyim var. Yani ilgi duyuyorum. <laughs> Abi brag yapmak istemiyorum da.
Lorray.
Övünmek istemem. Övünmek en nefret ettiğim şeylerden biridir. Ama bazen de yanlışlıkla övünüyorum ve beni gerçekten porsukluk yerine koyuyorsunuz. Neyse. Brandon ne yapıyor? Brandon yine çalışsın valla. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Derek hala tamir ediyor. Değil mi? Evet. Ay yine patladı. Her patladığında ben patlıyorum canım. Burada Derek kötü. Oo! Abi ben ölüyorum ya. Ben gidiyorum buradan, korktum. Şöyle. Oo, burada izlemedim nasıl yaptığını ya. İçine bal mı döktü? Çok havalı. Ay, çok güzel bir şeye benziyor.
Mm-hmm.
Nasıl bir şey? Ha. Fena değil. Güzel gözüküyor. Zaten makarna tarzı bir şey. Pasta diyelim, aynen, makarna değil de. Çünkü makarna uzun ve spagetti şeklinde oluyor. İyi bari sen onu ye. Bu arada aç birisi var mı başka? Oo, çok kötü hissediyor. Gel hemen buraya, mükemmel yemeğinden ye. Butter gnocchi ye. Şunu çöpe atalım. Gerçekten gerek yok çünkü. Şunları da çöpe atalım. Niye bunlar çöp? Her şeyi ben yapıyorum. Tuvalete git. Pardon, onu ye, tuvalete git. Zoe ne yapıyor? Zoe uyuyor, uyuyor, uyuyor. Zoe'nin bebeği gelmeyecek mi bu bölümde? Bölümde. <coughs> Bu arada Sims 4'te bebekler hastaneye giderek doğurulmuyor. Direkt evde doğuruyoruz ve bildiğiniz üzere toddlerlar olmadığı için bebeklik aşamasından direkt çocuğa geçeceğiz. Ve daha da kötü bir durum. Muhtemelen biliyorsunuzdur da çoğunuz. Yine de söyleyeyim. Bebekleri yerine oynatamıyoruz. Pusetinde kalmak zorunda. Yani alıp sevebiliyoruz ve geri bırakıyoruz. Bir yere götüremiyoruz. Bu çok kötü bir durum. Why you do this Sims 3? I Sims 4. Whatever. Derek sıçıyor. Derek'in eğlenmesi lazım. O yüzden buradan bir şeyler izlesin. What channel? You are going to watch the news. Haberleri izlesinler beraber. Zoe Derek'in geleceğini öğrendiği gibi buraya geldi.
Gishal. Uh-huh.
Ha, bu arada Layla'nın işine ne gerekiyor? Sell 5 paintings to art gallery. Art galerisine, yani sanat galerisine 5 tane resim satmamızı istiyor. Yaparız.
Bilarga Zakuni.
Başka başka başka.
Phinia Boom.
Aa, tuvaleti var.
Kinkaba.
Zoe yemeğini yedikten sonra tuvalete koş.
Kimba.
Bir tuvaletin geldi diye bu kadar dramatik müziğe gerek yoktu ama. Zaten Berl abla da şey yapmıştı. Berl abla. <laughs> Gerçekten R harflerinde sorunlarım var. Neyse. Berl abla da söylemişti. Bu Emotionlar değişince, yani diyelim tuvaleti geldiği zaman duygumuz değişiyor ve bir anda diye bir ses geliyor ya. Dramatik müzik. Yani gereksiz olmuş. Katılıyorum. Katılıyorum. <laughs> Su. Su for the cave. Bitki for the cave. Ah. Neyse, Derek ne yapıyor? Derek'in uykusu var. Sleep. Ooh, woohoo. Hamile woohoo. Woohoo yapın siz. <laughs> Woohoo yapıp uyuyun, ne bileyim. İyi hissedersiniz. Yukarı çıksan. Aha, televizyona takıldı tabi. Haberlere takıldın. Karın yukarıda yatakta seni bekliyor. Sen burada ne yapıyorsun? Aa, uyudu zaten. Uyur yani. Hamile kadın sonuçta. Ne bekliyorsun? Yazık değil mi ona?
Kluba.
Crowbar. <laughs> Bir dakika. Yapacaklar mı? Aa, woohoo yapıyorlar. Mau, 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 mau. Bu arada bu bölümde muhtemelen bebek gelmeyecek çünkü çok uzun oldu. O yüzden bir sonraki bölümde muhtemelen gelir. Başka başka başka. Şunu çöpe atalım. Oo! Oo! Abi havuç resmine 3000 dolar veriyorsun da bu yani manzara resmine 250 dolar mı? Sims, why you do this? Your logic, it's killing me. O zaman satalım bunu da yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü saçma ve mantıksız bir durumdayız. 309 sim oluyor. Yani ne bekliyordum ki? <gasps> Very inspired olduk. O zaman yine sürrealizmden resimler yapalım. Şu an baya baya ilham almış durumdayız. Şunu da çöpe atıyorum. Aa, <laughs> tabii Woohoo'dan sonra yatıyorlar. Zoe'nin bebeği gelmeyecek. Bu arada şu bebek kısımlarından nefret ediyorum. Ya bebek bölümün ortasında gelse ne olur? İlla ki bölümün sonunda mı gelecek? Bebeği göreceksiniz, bölümü bitireceğim. O yüzden muhtemelen bölümü burada bitireceğim. Aynen. Aynen. O yüzden <laughs> bir sonraki Sims 4. Aa, bu ne? Oo. <laughs> Layla Bey kazsana şunu ya da kazmasın ya. Bunların içinde hep zaman kapsülü çıkıyor ve bir işe yaramıyor. Bu arada roketimiz büyümüş. Bayağı uzamış şu şeyi. Şeyde hayran kaldım. Derek burayı alttan inşa ederken burada bir anda bir inşaat şeyi. Bunun adını unuttum, gerçekten bilmiyorum. Ne bunun adı? İnşaat mekanizması şeyi. Çok sinir oldum, neyse. Bundan koyuluyor. Fakat Derek alttan yapıyor. Yani yine bir garip. Neyse ya, Sims. Sims'in mantığı olmak zorunda değil. <laughs> O yüzden biz de bir sonraki Sims 4. Yine mi havuç? Ah!
Naba.
Go to hell. Neyse artık. Bir sonraki Sims 4 oynayalım bölümünde görüşene kadar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Mahau, mahau, mahau.